Merhaba futbol sever dostlarım. Bugün sizlere yapay zekadan arkadaşlarım olan Icardi, Aboubakar ve Dzeko'nun yapay zekalarını getirdim. Öncelikle şunu belirtmeliyim ki fasulyesine şarkı söylemeyiz ha dediler. O yüzden kanalımıza abone olmayı ve beğendiğiniz yıldızımızı yorumlara yağlı yağlı oho yazmayı unutmayın. İyi seyirler.
Seninle bir ömür böyle birler güneşler dolu ellerimize söylenmeli hiç sana layık düşler benden önce tutsak yüreğim, biliyorsun sen de ince ince yandın yerine.
Buralar sayende yok şikayet. Gel bir sarayım, aşkın olayım. Gel bir sarayım.
Cafitime denize dalışlar, fayda etmez artık o bakışlar. Hayırdır yüzümü düştü, çok üzüldüm da var mı? Görünüyor larim yari, o sevdi larim yari, özledim larim yari, hiç kullarım geldim yari, uzana larim yari, o sevdi.
Yarim yarim, öldün mü? Yarim yarim, geç bunları. Yarim yarim, sana. Yarim yarim, çok mu sevdin? Yarim yarim, üzüldün mü? Yarim yarim, geç bunları. Yarim yarim.
Bu aşkın yolu beni, hayal ettim seni, beni sen, beni sen, sen yoluna yoluna değil yoluna.
Aşkın yolu belli, hayal ettim seni. Beni
Edin Dzeko! Dzeko yerden gol!
Yoluna yoluna.